Hop.
Az duracaksın sen bacım.
Ne istiyorsunuz lan benden?
Bizi şu sizin meşhur deponuza götüreceksin.
Ne deposu?
Oyun oynama. Karaca'nın hayatı tehlikede. Eğer bu akşama kadar onları bana vermezsen...
Vermezsem ne olur? Karaca'yı mı indirirler? Hadi lan oradan. Sen Allah bir desen inanmam.
Duygu. Ciddiyim. Azer Karaca'yı aldı. Malları ona götürmezsen bırakmayacak.
Bu da yeni oyunun mu? Yemezler.
Bak, beni zorlama. Zaten bir SIKIMLIK canım var. Onu da ben almayayım.
Saadet abla.
Duygu? Hayrola?
Ben de size geliyordum Karaca'ya bakmaya.
Karaca arkadaşının düğününe gitmiş. Senin de mi haberin yok?
Ben geleyim yine de ya. Bebeğe falan bakarım. Heh.
Gel madem. Bugün zaten bütün derdimiz onu sakinleştirmek. Sen Karaca'yı alacaksın değil mi?
Alacağım, alacağım.
Hadi.
Ne yapacağız şimdi?
Ne?
Ne yapacağız şimdi?
Takip et. Sakın peşini bırakma.
Aç.
Beni Karaca'ya götür.